Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fehime, siz kısaca Feh diyebilirsiniz. Bugün Çağla ve Çağla'nın teyzesiyle alışverişe çıkacağız. Alışveriş derken kendimize bir şeyler almayacağız. Biz bir marka kurma girişimindeyiz. Duende, yani aksesuar, takı vesaire bu tarz şeyler tasarlayıp yapıp satmayı düşünüyoruz. Instagram sayfamızı vesaire açtık. Bununla ilgili bazı ataklar yaptık. Şimdi sıra alışverişe geldi. Alışverişimizi yapacağız bugün. Saat şu an 9'a çeyrek var. Çıkacağım. Çağla ve teyzesi beni almaya gelecekler. Artık orada alışveriş yaparken çekerim. Umarım güzel şeyler olur. Umarım güzel güzel alışverişler yaparsınız. Sayfamızdan umarım beğeneceğiniz şeyler tasarlarız. Instagram'da da paylaşacağım zaten bu takı sayfamızı. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum ve Eminönü'nde görüşmek üzere. Bu arada şey söylemeyi unuttum galiba ya da söyledim mi tam hatırlamıyorum. O yüzden tekrar bir üstünden geçmek istiyorum. Bu kurduğumuz ismi 3 ortağı var. Çağla, ben ve Özge. Arkadaşımız Ertan var. Onun da çok büyük katkısı var bu ortaklıkta, bu girişimde. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi artık Eminönü'ne gidiyorum. Yan çekmen lazım. YouTube.
Daha dön canım. Gözlük denemeleri yapılıyor.
Bence güzel.
Bence de kanka. Aynı Trendyol'da 80 lira.
Ay bence çok yakıştı. <laughs> Nasıl oldu? Ay evet, aslında gelmişken alsak mı kahvemizi? Sıra yok ya.
Olur.
Gelmişken kahve alsak mı? Sıra yok. Ben çok çocuksu renklere gidiyorum, farkında.
Olsun, çocuk kızıma yaparım.
Ha, o da olur.
Küçük kızım var ya.
O zaman sever bak benim dediğim renkleri. Ama şu an maşallah çok tatlı.
O üçü birbirine uyar mı kolye?
Bu buna biraz büyük.
2,5 liraysa alabilirsin.
Ama uca takacaksın ya.
İzin veriyorum, 2,5 liraysa al.
Kargocular
<laughs>
Evet, burası 77 lira onlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
70. Ne kadar?
Siftah yapıyoruz.
77.
100 ve 80.
Bu ipi kapamasını almamışsınız ama neyle kapatırsam?
Mağazaya ne kadar doymuş.
Ama bu çok güzel, çok tatlıymış.
Minnoşum.
Evet, ben de onu çok beğendim.
6 araba yapıyor. 6 mı?
17,5.
6,5 araba.
Alsam mı? İki kolye çıkar mı kızlarıma?
Tamam.
Ya o kadar sabahtan beri burada şu kadarcık şey aldık ya.
Mağazamıza ilk alışverişler yapıldı.
Şu kadarcık bir şey aldık yani.
Şu kadarcık şeye.
Sesimiz nasıl çıkıyor acaba videoda?
Hiç bilmiyorum.
Şunlar çok güzel durmuyor mu Çağla?
Çok güzel zincirler var.
Hoş.
Bak o kelebeklerden.
Kanka sor bakayım ne kadar varmış.
Bu kelebek uçları ne kadar?
Dur lan bir şey.
3 liraymış ya.
Hadi.
Buraya da girelim.
Evet aha.
Ne?
Arkadaşlar çok yorulduk.
Al.
Ha, o kutulardan değil, şey kutusu. Aa, bunlar ne kadar acaba? Daha küçük. Ama buna sığmaz zaten.
Bundan alacaksınız siz.
Şey almayacağız şimdi, paramız yetmiyor. <laughs>
Ya 20 lira ben alırım size bunu, alın.
Bütün parayı bitirdik.
Al.
Boncuklara göm.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptık alışverişimizi. Çağlalara gidiyoruz. Öldük. Saat kaç Çağla?
Kanka 1'e geliyor.
1'e mi geliyor?
Aa, kart nerede?
1'e geliyor.
Ha, burada.
Oo, bayağı erken bitti işimiz yani.
Ama çok erken çıktık.
Bakın. Bir sürü bir şeyler aldık. Yani bir sürü bir şey aldık. Burada az gözüküyor olabilir ama çok bir şey aldık. Çünkü incik boncuk olduğu için.
Eve gidince hepsini çekeceğiz.
Çek çek çek.
Evet, eve geçelim. Hepsini size göstereceğim.
Ramazan olmasa bir kahve keyfi yapardık.
Evet ya. Başım zonk zonk ediyor şu an.
Biz hastayız. Sinan bu kıza bir bağırdı.
Çok yoruldum. Çağla'yı da göstereyim size.
Araç.
Çağla aynadan bana el salla. O değil, diğer ayna.
Kolay gelsin.
Çağlalara gel.
Evet arkadaşlar, son durum budur.
Dur, hadi geçelim. Eve geldik. Kendimizi koltuğa.
Bitik haldeyiz, yıkız.
Gerçekten <laughs> yani takı yapmaya ne enerji kaldı ne başka bir şey kaldı.
<laughs> Acayip.
Gerçekten şu an ölüyorum. Hep böyle mi olacak Çağla?
Kanka bir de iki mağaza gez. Sadece bir pasaj gezdik boncukçu. Ama bir mağaza bile insanı o kadar yoruyor ki.
Evet.
Bin bir çeşit var içeride.
Beynim şu an var ya, vıcık vıcık hissediyorum beynimi.
Gözlerim, beynim, her yerim <laughs> yoruldu.
Uyuyabilirim. Biz bir yarım saat kestirelim, sonra geliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi alışverişimizi yaptık. Eve geldik. Şimdi onları açacağız size. Ondan önce bence yok, bunu en son yapalım. Kasamıza en son bakalım. Değil mi?
Aynen, kasada kalan. <laughs>
<laughs> Kasada bakalım kaldı mı ama bir şeyler. Neyse, şimdi başlıyoruz. Şunları böyle bir kenara önümüzden bir atalım. Sırayla açalım. İlk poşette
Kutuların içine koymak için böyle küçük kağıtlar aldık.
hediyeden başlayalım. Her takı siparişinizde minik minik hediyelerimiz zaten olacak. Ama artı olarak bir tanesini gösterelim. Minik minik topitalar aldık size. Uzun topitalar. Çocukken çok yiyordum ben bunlardan. Sen yiyor muydun?
Evet. Yani <laughs> çok hatırlamıyorum.
Biz hala yiyoruz bu arada. Ertan'la falan. Böyle kolye aksesuarları aldık. Şey olarak hani klipsleri falan. Halkaları aldık. Şunları hala anlamadım ama biliyor musun?
Anahtarlıkları. Onlar galiba şeylerin, iplerin ucuna boncuktan önce kıstırmalık bir şey.
İşte bunlardan aldık. <laughs>
Kolye ucu falan, bunları sayfada görürsün.
Evet. Çok güzel. Bunları göstermeyelim bence.
Bence de.
Sürpriz olsun bunlar. Bunları da göstermeyelim. Böyle uzaktan rengarenk olduğunu görün yeter.
Böyle rengarenk.
Söylemeyelim bence ne yapacağımızı. Zincirlerim. <laughs> Bu kadar da küçümseme kanalımı, aşk olsun.
<laughs> Zincir. Ama kankacığım demek ki yani yakın birinden şüpheleniyoruz.
Kanka geçen tanımadığım kız. Geçenlerde tanımadığım bir kız bana yorum attı. Tişörtü nereden diye. Soğuk soğuk yazdı, böyle yorum yaptı.
Sonra da nereden olduğunu öğrenip sildi değil mi?
Nereden olduğunu söyledim. Markasını falan yazdım. Erkek tişörtü olduğunu yazdım. Sonra da yorumu sildi.
İşini görmüş işte.
Ama biz hiç böyle olmadık yani başka YouTuber'lara. Bol bol inci aldık.
Şimdi kolyelerimiz.
Burada da zincirlerimiz var. Artı burada da boncuklarımız var. İşte kaldıralım.
Bunlara hızlı çekim yap kanka. Sürpriz olsun.
Tamam. En bombası. Çok güzel.
Dolandırıldığımızı sanıp dolandırılmadığımız <laughs> boncuklarımız.
Evet, tabii o video yok. Çünkü Çağla bizi video çektiğini sanıp video çekmemiş.
Maalesef.
O öyle mi oldu? Yoksa sildin mi yanlışlıkla? Ne yaptın?
Kanka başlatmamış. <laughs>
<laughs> YouTuber olacak arkadaş. Evet, çok güzel boncuklarımız tekrar. Bunlardan aldık.
Kolyeleri yapmak için.
Adamın kartlarını da aldık.
Bu en son şu harflerin ucuz olduğu yer.
Bununkini almamıştım. Şey, bu mu?
Evet, 45 lira.
Oğlum sen ne zaman aldın bunu?
Kanka istedim hemen 45 duyunca. <laughs>
Ha, misinalarımız.
Sinalarını.
Renkli ipimiz.
Boncuklarımız yine. Yine, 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 yine boncuk. Yine, yine, yine boncuk.
Video çekin. Tamam, çek çek gösterme.
Tamam. <laughs> Hayır, bir daha var.
Bu kadar.
Bir tane daha var. Ve takılarımızı kutulara koymadan önce tek tek paketleyeceğimiz muşambalar, paketler olabilir.
Evet. Jelatinlerimiz.
<laughs> Öyle. Güzel.
Tüm servetimiz burada arkadaşlar.
Evet gerçekten. Yani gittik servet olarak.
Servet. <laughs> Bizim için bir servet.
Ne kadar kaldı? Aslında bunlar da kalmıyordu.
Evet.
Bunlar da Arzu teyze aldı yani.
Evet. Yani paketleri falan.
Bu kadar kaldı.
20 liramız kaldı.
Ama
20 lirada pakette aslında hiç paramız kalmadı yani.
aslında 100 liramız daha var sermaye olarak. Yani totalde 120 liramız kaldı. Onu da artık kutu ve şey yapacağız.
Evet, umarım bunlar bizi kurtarır.
Başka bir şey yapacağız. Kurtarır kanka.
Evet, büyük bir sermayemizden 20 liramız kaldı. <laughs> Milyon dolarlarımız.
Evet.
Milyon dolarlık alışveriş yaptık. Sizin için her şey. Lütfen kolyelerden alın.
<laughs> Bir de kolyeliğinde bulursanız alın.
Evet, başka şeyler de olacak.
Evet. Şimdi ne yapacağım biliyor musun kanka? Dur oturalım ya da videoda gözükelim. Şimdi bana bir motto söyle. Ama benim zor poşetim var mı?
Mesela umudunu kaybetme.
Ay keşke.
Bak kanka, motto yani değil mi?
Senin telefonuna çeksek onu ben alsam. Çünkü onda mesela güzel tatlış tatlış şeyler yazıyor. <laughs>
Bana güvenmedin yani.
Aşkım hani şey olsun, komik şeyler olsun.
Tamam.
Bitir, evde mi bitireceğim? Hoşça kalın arkadaşlar.
Yok ya, yine başlatırız sonra.
Ha.
Şimdi ayıralım da. Durdur.